Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir oyunla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne oynuyoruz? Ronaldo vesaire Messi oyunu. Bunun ikinci bir adı varmış arkadaşlar. Siz de ücretsiz bir şekilde bakabilirsiniz. Gerek yok. Seviye üç antrenman. Tamam. Ne yapıyorsun Kamasta'yı? Bak bunu al, tamam mı? Şimdi buna pas ver. Bak bu ne yapacak biliyor musunuz arkadaşlar? Bak havadan atam atamadı, tamam. Arkadaşlar ben havadan atabilir sandım. Buna pas ver. Buna pas ver. Bak şimdi. Gol. Bu arada Ronaldo olmak için ya sekiz yüz bin altın lazım ya. Antrenman. Ha bak o topa var, bir resim çıktı ya, o topa vuran Ronaldo. Şunu al. Dur bekle. Şunu şöyle yap. Dur bekle. Şöyle. Aa düşünmüş. Adam çakala bak, düşünmüş. Oo, zamanı geriye sarma, severim. Hocam ne yapıyor? Serbest. Bak abi çok kurtarıyor adam. Dur aklıma bir şey daha geldi. Pası şuna ver. Sonra şuna ver. Sonra şuna ver. Şuradan vur. Yes. Aklıma bu gelmişti. Seviye dört tamamlandı. Seviye beşteyiz. Bugün seviye ona kadar geleceğiz. Seviye on beş ona kadar geleceğiz. Hop. Yay. Hocam geriden atıyoruz bir de. Vay. Bu arada oyunda öyle çok reklam yok arkadaşlar. Arada sırada oluyor ama öyle çok reklam yok. Hocam Ronaldo nerede ya?
Şuna pas vereceğim. Tamam mı? Buna pas ver. Şöyle o gelmeden gol. Hocam arkadaşlar Tablet Adam kanalımıza abone olmayı unutmayın. Seviye altı. Abi otur. Ya çok istiyorum Ronaldo'yu ya. Ronaldo çok güzel vuruyor. Bu adamın on katını vuruyor. Şuna pas ver. Bu da Messi kadar iyi ha. Aa kurtardı. Tamam madem bunu kurtardın tamam mı? Bunu kurtardın değil mi? Şimdi bak ne yapacağım. Bunu kurtardın ya. Bak şöyle. İşte böyle olursun. Zor olursun. yedi sekiz. Bu arada seviye on beşe kadar gelelim. Ne yaparsın? Bu arada iyi paslaşıyoruz. Paslaşmamız iyi. Ana adam yakaladı ama biz yine tuttuk. Bak şimdi. Adam fark etti mi? Evet. Ama bir planım daha var. Aa. İyi de topu kaptırıyor bu. Hocam çelme bekle. Şöyle bak. Böyle. Abi bak. Aa, oo. Aa, Anıtkabir'i gördük. Gol. Alkışlayın lan beni. Seviye sekiz. Evet. yirmi beş. Tamam. Player yirmi beş. Guess. Oo! O Lewandowski! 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 Arkadaşlar Lewandowski! Lewandowski gitti, gördünüz mü? Lewandowski! Çok severim. Tamam, zor olup gidiyoruz arkadaşlar. Ben kırmızıyım. Hababam sınıfı. Hop. Ee. Bir dakika, şu bizden mi? Ha, bekle. Vay, kurtardın mı? Ama bir şey söyleyeceğim. Bizim Bekle. Hı. Hoppa. Adam ters tarafa gitti. Hocam Lewandowski vardı değil mi? Aa Lewandowski. Oğlum çok hızlı geçiyor. Siz göremiyorsunuz. Seviyorum. Maşallah maşallah. Ayıp olan. Bak Amerikan yapmış gitmiş bizi. He dur bekle. Ne yapıyorsun ya? Al. Al. Şu an ciddi bir maçtayız. Al. Hocam sen de al. Hocam direkt. Kurtarmadı ki direkt. Arkadaşlar kurtar. Arkadaşlar bir an video mu durdu ya? P U B G Mobile'i sevenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Reklam kondu. Yanlışlıkla videoyu mu durdurdum ya? Yanlışlıkla elimi çarptı. Biraz kaçırmış olabilirsiniz, bilmiyorum. Şu an birazcık daldığım için. Dur. Hocam şarj bitiyor. Aa gel. Hop. Bak ne yapacağım. Gol. Ciddi bir maçta. Ana. Ana. Suarez. Suarez. Yahu. Aha. Bu ne? Dın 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 dın. Yok. Değerlendirme yap yapmamıza gerek yok. Yani ne ne gerek var altı lira vermeye? Hadi bakalım. Bir son maçımız sonra başlıyor. Sonra antrenmana geçiyoruz arkadaşlar. Son maç. Sonra antrenmana geçiyoruz. Tamam. Antrenmana geçiyoruz. Geliyorum. Arkadaşlar şimdi e, nerede? Şimdi arkadaşlar bir antrenman maçı yapalım. Şu anda bu hazırlık maçı olacak. Avustralya ve Türkiye'nin maçı. Bu hazırlık maçı. Arkadaşlar. Arkadaşlar şu antrenmanı da yapınca video bitiyor. Şunu ver. Arkadaşlar şöyle atıyorsunuz. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben topu attık. Arkadaşlar atıyoruz. Kurtardı adam.
Arkadaşlar hazırlık maç golünü de yapabilir miyiz? Bence yapabiliriz. Yapıyoruz. Yapıyoruz. Atamıyoruz. Atamıyoruz. Neden atamıyoruz? Çok. Abi orası çok kötüydü ya. Arkadaşlar oradan pas vermem gerekiyor. Hop. Abi o kurtardı. Hadi. Hadi. Gol. Loy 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 çık çık loy loy. Arkadaşlar bu videomuz bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın, bay bay.